Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir inceleme videosu ile karşınızdayım. Bu videoda J B L'in kulak içi kablolu kulaklığı inceleyeceğiz. Ee, videoya geçmeden önce videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, modelimiz J B L TUNE yüz on. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Ben Tune diye okuyorum. Modelimiz bu. yüz on, Tune yüz on. Şurada da yazdığı üzere görüyorsunuz. Şöyle odaklasın, kameramız odakladı. Şimdi arkadaşlar kutuya bakalım. Şurada bir J B L, şöyle göstereyim. J B L by Harman yazıyor. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Harman. Harman Kardon bir çok güzel bir ses sistemine sahip bir kulaklık. Harman Kardon bir ses sistemi. Şöyle yan tarafına bakalım. Burada gereksiz bilgiler var. Burada, e, mikrofon olduğu öne sürülüyor. Mikrofonu var zaten kulaklığımızın. Ben daha kutuyu açmadım. Yani sizle birlikte açacağız bu kutuyu arkadaşlar. Şöyle arkasına falan bakalım.
Jelatinden çıkardık, cidden.
Yanına sağlam bir jelatin yapmışlar. Şöyle kulaklığı birlikte sizle birlikte açıyorum arkadaşlar. Ee, gördüğünüz üzere şöyle şimdi şu yukarıdaki şeyi de kaldıralım. Şöyle yapamadım. Heh. Şimdi arkadaşlar şuradaki jelatinden çekerek çıkartıyoruz. Evet. Kullanım kılavuzları düştü bile. Arkadan arkaya koymuşlar kullanım kılavuzlarını. Şöyle göstereyim. Arkadan da şöyle küçük bir garanti belgesi, bir kağıt çıktı, bilmiyorum. Garanti belgesi değil bu. Çince yazılar çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Böyle yazılar çıktı. İlk olarak şöyle bir kullanım kılavuzları, yani J B L by Harman yazıyor evet arkadaşlar. Ses sistemi de burada Harman olarak gösteriyor. Yine burada Harman, yani kullanım kılavuzlarını gösteriyor. Kullanım kılavuzlarını şöyle kenara koyabiliriz arkadaşlar. Şunları da şuraya koyalım. Bu kağıt da çöpe gider zaten büyük ihtimal. Çünkü üstünde bir şey yok yani. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle göstermek gerekirse kulaklığımızın kontrolcüsü burada. Kulaklığımız bu. Şimdi kulaklığı çıkaralım, çıkaralım isterseniz. Böyle kablosu ince, dikkatli çıkaralım. Bu burada nasıl çıkacak bilmiyorum ama çıkacak. <laughs> Onu biliyorum yani, sadece çıkacağını biliyorum. Şöyle sağ kulaklığımızı çıkardık. Buraya bayağı sağlam yerleştirmişler bu kulaklığı yani. Bu arada ben ürünü MediaMarkt'tan aldım arkadaşlar. Yani bir gün içinde veya üç gün içinde gelmiş olması lazım. Şurada kabloyu, e, bağlamışlar. Şunu şöyle çıkartalım. Beyaz bir bağlanan kablo geliyor. Şöyle. Bu arada bunun farklı renkleri var. Mavi falan gördüm ama ben siyah tercih ettim. Zaten yani siyah bana göre daha iyi diyebilirim. Şöyle kulaklığımızı bir açalım arkadaşlar. Ve bu kulaklığın boyutunu bilmiyorum ama gayet uzun geldi bana. Yani iyi bir kulaklığa benziyor diyebiliriz. Şunu şimdi çıkarmayacağım. Bunu çıkarmak cidden bayağı bir zamanımı alıyor. Çünkü yapışkanlı bir yapıya sahip. Oraya da bir iz bırakmıyor ama bilmiyorum. Ben şu an çıkarmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, e, bu arada kulaklık silikonlarımız geliyor.
İki tane kulaklık sil-, silikonumuz geliyor. Bir büyük, bir küçük olarak geliyor. Zaten kulaklığın da üstünde şöyle diyeyim, e, orta boylu bir, e, silikon geliyor. Arkadaşlar silikon boyu cidden çok önemli. Silikonları teker teker deneyin. Çünkü yani ben önceki J B L kulaklığımın C yüz C I'da en küçük olanı kullanmıyorum. En orta boyu, yani kulaklıktan çıkanı kullanıyorum. Yani ben kulak orta boy olandan daha güzel bir müzik şey alıyorum. Performans alıyorum. Yani şöyle diyeyim size. İnsandan insana değişiyor bu. Siz belki en küçükle kullanarak daha iyi performans alıyorsunuzdur. Bilmiyorum. Yani onun için dediğim gibi silikonlar çok önemli arkadaşlar. Onu söyleyeyim başta. Evet arkadaşlar, kulaklığımızın kablosu biraz değişik yani. Ee, biraz değişik bir... Evet arkadaşlar, kulaklığımızın kablosu biraz değişik. Örgülü bir yapı değil ama bilmiyorum yani esnek bir lastik gibi bir şeyi var yani, onu anlayamadım tam olarak. Biraz değişik bir kulaklık. Şöyle bir ucuna bakacak olursak, jack girişine bakacak olursak şöyle biraz eğimli bir yapıya sahip, direkt öyle geliyor arkadaşlar. Altın ucu ama yalandan bir altın ucu tabii ki. Tabii ki altın değil ucu. Şurada turuncu detaylar, zaten kulaklık silikonlarında da turuncu detaylar kulaklığa bir yani avantaj sağlamış. Yani kulaklık güzel gözüküyor arkadaşlar, size öyle diyeyim. Şimdi jack girişi, ee, şurada kulaklığımızın ayrılan bir bölümü var arkadaşlar. Görüyorsunuz şurada da bir J B L logomuz var yine. üç buçuk milimetre jack girişine giden yer arkadaşlar kalın bir kabloya sahip ama yukarı tarafı biraz bana ince geldi. Yani biraz dandik gibi geldi ama dikkatli kullanımda bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle, e, sağ kulaklığın sağ kulaklık tarafında gözüken şurada bir J B L logomuz var. Parlıyor ve burası piyano black bir detaya sahip ve aşırı iyi arkadaşlar. Şu an tam gözükmüyor ama sıkıntı değil. Burada, e, müziği durdurduğumuz bir tuş var. Yanında ise küçük bir mikrofon var arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Kulaklığın mikrofon testini yapamayacağım ama C yüz C I ile, e, zaten bu videoyu C yüz C I'yi izledikten sonra izleyeceksiniz. Bunların karşılaştırma videosunu getireceğim. Çünkü herkes bunu merak ediyor. Ama bunun kablosu size diyebilirim ki daha dayanıklı. C yüz C I'nin kablosundan daha dayanıklı yani arkadaşlar. Yani videoda başka anlatacağım bir şey yok. Ama cidden fiyat performans yani, yani C yüz C I daha fiyat performans. Evet yüz yirmi yüz otuz lira bandında ama yirmi lira içinde bilmiyorum yani. Ben de tam test etmedim kulaklıkları. C yüz C I'yi iki üç gündür kullanıyorum. Bunu daha hiç kullanmadım. Sizle birlikte açtım. Zaten bir iki hafta içinde de iki üç hafta içinde bilmiyorum. Bunların C yüz C I ile Tune yüz onun karşılaştırma videosu gelecektir arkadaşlar. Şimdi kutumuzu yerleştirelim şöyle. Kutunun zaten yani bir sporcu kulaklığı bilmiyorum. Yani bence bu kulaklık daha iyi diyebiliriz. Yani ben, e, yapısından bunu anladım arkadaşlar. E, şimdi koyamadım neyse. Şöyle.
Şöyle koyalım. Zaten şöyle diyeyim arkadaşlar size. Yani bilmiyorum, ben daha C yüz S'yi iki üç gündür kullanıyorum ama bu kulaklık cidden bana biraz daha iyi geldi. Yani kablosu bakımından iyi geldi. Hiç kullanmadım. Zaten mikrofon desteğinde bu video yapamayacağım. Karşılaştırma videosunda mikrofon desteğini yaparız ikisinin de. Yani kulaklığın şurasındaki J B L logosu cidden hoş duruyor yani arkadaşlar. J B L'in küçük detayları cidden hoş. Silikonları zaten dediğim gibi değiştirmeyi unutmayın. Yani hangisinde rahat ediyorsunuz, hangisini kullanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.